Alıştın mıydı çok kolay ya.
Çekiyorsun değil mi?
Hı hı. Öbür türlü şey, keskin bıçağı ters çevir. Ha.
Pardon ha. Heh. Bıçağın şey tarafını şimdi yakaladım.
Hı. Bir bıçağı çevir. Bıçağı çevir. Ha.
Nasıl? Ama çekilmiyor ha.
Korkma korkma, çekilir ya.
Elimi alamıyorum.
El şey alışık olmuyor.
Tabii tabii. Güçlü çekiyor.
<laughs>
<laughs> Hayır namussuz. Dur bakayım.
Veya durdur da alır.
Evet evet bu çok tuttu. Nasıl sert tuttu?
Hı hı.
Aa çıkmıyor, bakar mısın?
Kırılmasın.
Aa bak te- enteresan tuttu. Yok illa oynayacak.
Hı.
Baksana şuna.
Elinde parladı bile.
Vay anasını.
Şeyim niye çizik oldu?
İçinde malzeme varmış ya.
Bakayım da yok da şeyim neymiş?
Biz becerememişiz.